Güzel bir zeybek. Bir sürü efi var bak burada. Yörükler, koca yörükler. Bizimkiler. Ben de Karakeçili yörüklerdenim. Benim anneannem Karakeçilidir. Kılkara çadırda ben yaşadım ya. Bugün yörüz biz diye ortalıkta dolaşanların birçoğu Kılkara çadırın ne olduğunu bile bilmez. Biz onun içinde yaşadık. Kara çadırın içinde. Yani kışın sıcak olur, yazın da o sıcakta, Ege'nin sıcağında bir serin olur onun için. Güzel bizim dizerlerdi böyle çocuklar, onun içinde uyurduk ya. Ne kadar güzeldi o kılkara çadırlar. Yörük dedin mi akan suda. Ben de öyle. Ben duygusal bir şey. Yörüyüz yarım benim ana tarafım yörük işte. Ne yapayım arkadaş? Seviyorum. Eskiden yörük demeye utanırlardı. O kadar emek verdik ki rahmetli Talip Özkanlar, Özel Gönlümler, hepsini Allah rahmet eylesin. O kadar büyük emekleri vardır ki kurban olduğum. Bir tane zeybek bizim şeyden, Muğla'dan, hadi bakalım. Benim için coğrafya nereden çizdiler? Burası Denizli demişler, burası Muğla, burası Burdur, burası Aydın, burası İzmir. Ne fark ediyor? Hepsi Ege kültürü baba, hepsi aynı. Ha, aşiretler, bizim yörük obaları zaman zaman birisinde geliyor demiş de öbüründe gelibatı demiş, öbüründe gelibatı demiş, biri gelip dur demiş. Değişiyor, takısı değişiyor ama yörüyüz işte hepimiz, ne var? Kötü bir şey mi? Kökenimiz bu, yörüyüz kardeşim. Haydi lan de haydi lan, kara dağların sandalı da sandalı. Haydi lan de haydi lan, kara dağların sandalı da sandalı. Vurulmuş da ganeyo Kerimoğlu'nun her yanı da her yanı. Vurulmuş da ganeyo Kerimoğlu'nun her yanı da her yanı. Yaşlıdan ablam.
Haydi lan de haydi lan, Eyüp Efem gitti gitti bulunmaz. Haydi lan de haydi lan, Eyüp Efem gitti gitti bulunmaz. Elleme kör Arap'ım elleme, uykularda adam vurulmaz. Elleme kör Arap'ım elleme, uykularda adam vurulmaz. Başlan efendim. Haydi lan de haydi lan, şu dağlarda geyik kalmadı. Haydi lan de haydi lan, şu dağlarda geyik kalmadı. Oyun de kör Arap'ım sen oyna, senden başka yiğit kalmadı. Oyna de kör Arap'ım sen oyna, senden başka yiğit kalmadı.